Bu 3000 kişi yarın 4000, 5000, 6000'lere kadar çıkacak. Bundan eminiz çünkü halkımızın o ihtiyaç duyduğu, açlık duyduğu birleşmeyi dün kurultayımızla birlikte sağladık.
Türkiye'nin en doğusundan en batısına 20 bin yurttaş arenada Vatan Partisi'nde buluştu.
Türkiye'nin öncüleri vatanda birleşiyor.
İşçi Partisi'nin Vatan Partisi ismini almasının ardından yalnızca 24 saat geçti. Mühendisinden mimarına, doktorundan ev hanımına, askerinden işçisine ve öğrencisine kadar binlerce kişi vatan için yola çıktı. Partiye yoğun ilgi ve katılım her geçen dakika artıyor. Bir gün içinde Vatan Partisi'ne internet üzerinden 3000'i aşkın kişi üye oldu. Kurultay salonunda üye olanlarla birlikte toplam sayı 5000'i aştı. Partiye en yoğun ilgiyi gençler gösterirken meslek gruplarındansa en çok mühendisler, mimarlar ve emekli askerler Vatan Partisi'ni tercih etti. Bu hızlı ilgiyi ulusal kanala değerlendiren Vatan Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Mustafa Sevim, katılımların Türkiye'nin küçük bir özeti olduğunu belirtti.
Bu üye olan 3000'i aşkın kişi aslında Türkiye'nin küçük bir özetini gösteriyor. Her yerden üyelerimiz var. Hakkari'den de var, İstanbul'dan da var, İzmir'den de var, Antalya'dan da var, Afyon'dan da var, her yerden var. Öğrencisi de var, mühendisi de var, öğretmeni de var, çobanı da var, profesörü de var. Her kesimden kişiler üye olmuşlar partimize.
Sevim, üye sayısının her geçen dakika arttığını ve bu rakamın hızla yükseleceğini ifade etti.
Dün saat 1'den bugüne kadar, şimdiye kadar üye sayısı 3000'i geçmiş durumda. Hatta bu dakika dakika artıyor. Yani 2-3 dakika sonra bir 20-25 kişinin daha üye olduğunu görüyoruz. Şu an sistemimiz çökmüş durumda ne yazık ki, yani bunu kaldıramadığı için, ama biz onu da düzelteceğiz ve düzelttiğimiz zaman muhtemelen daha fazla kişinin de üye olduğunu göreceğiz.
Yurttaşların birleşme isteğini kurultayda gösterdik diyen Sevim, halkın Vatan Partisi'ni benimsediğini vurguladı.
Türkiye'de hepimizin bildiği gibi çok uzun zamandır bir birleşme isteği vardı. Halkımız siyasi partilere, derneklere, çeşitli kişiliklere sürekli birleşin, birleşin vurgusu yapıyordu. Biz de dün kurultayımızda halkımıza Türkiye'nin milliyetçilerini, halkçılarını, sosyalistlerini Vatan Partisi'nde birleştirdiğini gösterdik ve halkımız da bunu kabul etti, benimsedi ve akın akın partimize bir yöneliş sağladı.
Vatan Partisi'ne vatanpartisi.net adresinden üye olunabiliyor.